Neredeyse her gün, her gün halkın değerlerine saldırıların gerçekleştirildiği hukuksuzluklarla uyanıyoruz. Üçüncü dönemdir halkların toplumsal değerlerine saldırıların gerçekleştiğini görüyoruz ve bunun üzüntüsünü içtenlikle yaşıyoruz. Üçüncü dönemdir halkların iradesi yok sayılarak belediyelere kayyum atanıyor. Van'da mazbata gaspıyla başlayan bu kayyum politikası sadece DEM Parti seçilmişlerine yapılan bir politika değil. Bugün eş başkanlarımızın da dile getirdiği gibi nasıl ki DEM Parti meclis üyeleri büyükşehirde sözünü ifade edemiyorsa aynı şekilde diğer siyasi parti meclis üyeleri de büyükşehire gidip sözlerini ifade edemiyor. Söz kuramıyorsak bugün halkın seçilmişleri olarak bizler olmamız gereken yerde, meclislerde söz kuramıyorsak bu hukuksuzluk hepimize yapılan bir hukuksuzluktur.
Îro di 15 Şubatê de xaspa ku me re hate kirin heke ku xelkê Kurd komple yanlış ez me hemû Kurd. Sadece ji demê re nîne. Eva diziya ku were kirin ya xelkê Kurd hemû Kurd. Ku em destê xwe ser vicdana xwe eva qaspa ji me hemû kar hatiye. Sadece ji demê re tenê nîne ya, sadece ji Kurdan hatiye. Xelkê Kurd hûn kune ya. Bila dengê wê deke arkadaş. Sadece em tenê tekin têne qarı bê me gasp dike, me talan dike, me didizin, îrada me qebûl nake, îrada we jî qebûl nake. Îro çendî hûn cek AKP bin jî ama ku çendî düşünce we AKP be eslê we Kurd e. Düşünce ayrı, eslê insan ayrı. Gere me eslê xwe tu wexta inkar neke. Eva gaspa ku tê xelkê Kurd teve re dibêjin em Kurdan nas nakin. Seçme seçilme hakkınız yok dibe. Hûn tune ne. Ku çayê dem tune ve tevî Kurda tune. Gelen bi hemû vê xîretê bernede. En azından ku em jî tepkekî nîşan bikin em bêjin em însan in ya. Seçme seçilme hakkın da var. Ez jî însan im. Tamam da ez Kurd im. Xuday Teala ez Kurd olarak yaratmış ki ben Kurd im, gota Xwedê me Ereb yaratmış ki. Me Türk yaratmış ki veya me Çerkez yaratmış ki. Ku Xuday Teala Kurd olarak yaratmış ki em Kurdiya xwe qebûl bikin. Sürekli, sürekli, sürekli gasp, talan, ser Kurdan e başka tune ya. Bira gaspê baca cî gidiş, bira cî gidiş talan bike. Sadece gerek Kurd be. Gerek Kurd hemû vicdana xwe bine xebatê. Artık bes e. Seçime gidavêjine nava me, tamam da em seçmiş dikin, îrada me ye, Neslihan Şedal, Abdullah Zeydan, îrada me ye, naz îrada qebûl nakin. Çima? Demek ki em di çavê wan de ne însan in, însan ne hesî. Yani însan in, îrada me re em de saygı bike tam. Sadece ji demê re nîne ji tevî Kurdan re.
Gerek me vê bizanin.
Olarak birkaç söz kurmak istiyoruz. Elbette 15 Şubat'ta Büyükşehir Belediye'mize bir kayyum gaspı gerçekleşti ve hiçbir şekilde yasal olarak, hukuk olarak da bir dayanağı yoktur. Sayın Abdullah Başkan ve Sayın Neslihan Başkan bizlerin nazarında da, halkın nazarında da seçilmiş eş başkanlarımızdır. Ne kayyum ne başka bir şey bunu asla değiştirmeyecek. Biz dün de, bugün de, yarın da kayyum gaspına karşıyız. Bunu vurgulamak istiyorum. Onun dışında şöyle söz kurmak gerekirse kayyumun karşılığı bu toplumda nedir? Kayyumun karşılığı yandaşlarına peşkeş çekmektir. Talandır, yolsuzluktur. Bunun başka da bir karşılığı yoktur. İlk yaptıkları işlerden biri kadın boyutunda bizim jin kartlarımızı iptal etmeleri oldu. Ve buradan da görüyoruz ki en çok korktukları şey kadınlardır. Bu yüzden de bana yapılmayan 8 yıllık hizmet 10 ayda yapıldı. Halk da bunu görüyor, onlar da görüyor. Sadece bugün kayyum DEM Parti belediyelerine gelmedi. Kayyum AKP meclis üyelerine de geldi. Bu gerçekliği de görmek lazım. Bunu doğru anlayıp doğru değerlendirmek gerekiyor.
AKP'nin 31 Mart'ta aldığı yenilgi zaten daha öncesinde denendi ve o zaman amacına ulaşamayan AKP'liler, hükümet 15 Şubat'ta bunu tekrar, zaten biz oradaydık, yani düşmanca bir saldırı yaparak Büyükşehir Belediye'mizi gasp ederek bu halkın iradesini tanımıyoruz dediler. Bu üçüncü seferdir Van Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanarak seçme ve seçilme hakkını ayaklar altına alıyorlar. Biz DEM Parti olarak Neslihan Şedal ve Abdullah Zeydan eş başkanlarımız bu süre boyunca irademiz olduklarını ve bu sadece bizim değil tüm Van halkının iradesi olduklarını tekrardan beyan ediyoruz. Bu süre içerisinde gece gündüz demeden halkımıza layık olabilmek için hizmetlerimizi devam ettireceğiz ve hiçbir zaman hiç kimse bunu unutmasın. Van halkı bu irade gaspını hiçbir şekilde unutmayacaktır. Hiçbir şekilde boyun eğmeyecektir. Bu kayyum gaspını yapanlar da Van halkının vicdanına ve iradesine verilecek cevabı önümüzdeki süreçlerde en güzel şekilde tekrar verebileceğimizi görüyorlar ve bunun için de sadece yaptıkları yalan, yolsuzluk ve talandır. Bunun da önüne geçebilecek olan bizleriz. Bunun için tekrardan Neslihan Şedal ve Abdullah Zeydan başkanımıza DEM Parti olarak, grup sözcüleri olarak irademiz olduklarını beyan ediyoruz. Kendilerine hoş geldiniz diyorum tekrar.
Sayın Başkan, değerli divan, değerli Büyükşehir Belediye Eş Başkanımız Neslihan Şedal, değerli arkadaşlarımız, değerli basın, bizler de Büyükşehir Belediye Eş Başkanları olarak Büyükşehir Belediyesi adına sizleri saygıyla selamlıyoruz. Bu irade gaspı karşısında Çaldıran halkı, Çaldıran Belediyesi eş başkanları ve ilçe yönetimi, meclis üyeleri ilk günden itibaren halk iradesinin, adaletin, hukukun, demokrasinin yanında durdular. Bizler de bu duruşunuzdan dolayı sizlerin şahsında bütün Çaldıran halkına şükranlarımızı sunuyoruz. Evet, bir dönem halkın iradesini, millet iradesini onur ve haysiyet meselesi yapan AKP'nin ne yazık ki vesayetçi kurumları kullanarak, yargıyı kullanarak halkın iradesine darbe yapması büyük bir çelişkidir. 31 Mart seçimlerinde burada AKP'nin adayları bütün devletin imkanlarını kullanmalarına rağmen Van halkı hem son dönemde gerçekleşen adaletsizliklere, zulme, hukuksuzluğa karşı hem de bu kayyum gasplarına karşı yüksek bir itirazda bulunarak Van'da 14 belediyenin 14'ünü de bizim partimize emanet etti. Sandıkta demokratik yollarla <coughs> halkımız bir irade ortaya koydu. Bizler bütün bu süreçlerden AKP'nin, iktidarın dersler çıkarmasını ve halkın iradesine saygı duymasını, bu kayyum politikalarının kendi partilerine, ülkeye, yönettikleri, gasp ettikleri ilçelere, illere büyük bir kötülük olduğundan dersler çıkararak halkın iradesine, adalete saygı duymalarını beklerken yeniden, yeniden halkın iradesini gasp etme girişimleriyle biz karşı karşıya kaldık. Demokratik meşru yollarla bu halkın gücüyle baş edemeyenler, biliyorsunuz 31 Mart'tan bir gün önce bu sefer yargıyı kullanarak, yargı kumpasıyla bu halkın iradesine çökmeye çalıştılar ve burada bizim yarımız kadar oy alan, şu anda AKP'nin il başkanı olan zat hiç utanmadan, hiç sıkılmadan o dönemin il başkanıyla birlikte yargı kumpasını kullanarak halkın iradesine çökmeye çalıştı.
Ve o yargının o gün aldığı karar nasıl bir kumpassa ve Yüksek Seçim Kurulu kararıyla, Yargıtay kararıyla yok hükmündeyse bu son alınan karar da aynı amaçla halkın iradesine çökme amacıyla alındığını bütün Türkiye kamuoyu biliyor. E peki hani biz İslami değerlere sahiptik? Hani peki biz Müslümandık? Peki Müslümanlığın en temel ilkelerinden bir tanesi, İslam'ın en temel ilkelerinden bir tanesi adalet değil mi? Peki İslam'da hak yemek var mıdır? Siz nasıl hem 1 milyon 200 bin insanın hakkını yiyeceksiniz? Yargıda sizin militanlığınızı yapan birkaç yargıcı kullanarak yargı kararlarıyla halkın iradesine çökeceksiniz. Ondan sonra da biz Müslümanız, biz oruç tutuyoruz, biz namaz kılıyoruz, biz adaletliyiz diyeceksiniz.
Teşekkürler sevgili eş başkanımız. Ben de başta Büyükşehir Belediye Eş Başkanımız sevgili Abdullah Zeydan başta olmak üzere her iki eş başkanımız şahsında tüm seçilmiş arkadaşlarımızı sevgiyle selamlıyorum Büyükşehir Belediye Eş Başkanlığı adına. Doğrusu hem eş başkanlarımız hem eş sözcülerimiz çokça anlamlı sözcükler ifade ettiler. Ancak bu zulüm karşısında, bu hukuksuzluk karşısında aslında söylenmesi gereken her şeyi söyledik. İfade edilmesi gereken belki her şeyi ifade ettik. Ancak karşımızda öylesi bir sistem var ki adaletten hiçbir şekilde pay almamış, ismi her ne kadar adalet üzerinden şekillenmiş olsa da hiçbir şekilde ahlak sisteminden nemalanmamış, hiçbir şekilde vicdani hiçbir ilkeye uymayan uygulamalarla maalesef yaşadığımız ülkeyi yaşanmaz hale sürükleyen bir hale getirmeye çalışıyorlar. En nihayetinde sizlerin de ifade ettiği üzere neredeyse her güne büyük bir hukuksuzlukla uyanıyoruz. Her güne yargı kumpaslarıyla uyanıyoruz. Her güne aslında büyük bir adaletsizlikle uyanıyoruz. Dolayısıyla bu tablo aslında yabancı olmadığımız, belki 100 yıllık Kürt halkına karşı yürütülen imha, inkar, yok etme politikasının son 3 dönemdir, 3 yerel yönetimler seçiminden sonra tanıdık olduğumuz bir tablo. Ancak bundan utanmayan, hiçbir şekilde ders çıkarmayan, büyük kayıplar yaşamasına rağmen hiçbir şekilde akıllanmayan bir iktidar aklıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla Tam da bu mübarek Ramazan ayında belki en çok adaletten, belki en çok vicdandan, en çok dinden, imandan bahsettiğimiz ama maalesef hiçbir ilkesine uyulmadığı, belki hiçbir inanç sisteminde yer almayan, belki hiçbir ahlak ve kültür sisteminde yer almayan ama söz konusu Kürt halkı olunca bütün emeğini, bütün varlığını, bütün toplumsal değerlerini hedef alan, yok sayan, Kürt'ün varlığını aslında yok saymaya çalışan bir sistemi burada olağanlaştırmaya çalışan, sıradanlaştırmaya çalışan bir akla, aslında aklın saldırılarına maruz kalıyoruz. Ve en nihayetinde 31 Mart seçimlerinden sonra Van halkının büyük bir oy oranıyla iradesini beyan ettiği, eş başkanlarından yana iradesini ortaya koyduğu gerçekliğine karşı büyük bir hazımsızlık, büyük bir nefret politikası, kabul etmeme politikasıyla karşı karşıya kaldık. Mazbata gaspıyla başlayan, aslında orada %56'lık oy oranını hazmetmeyen, yine Van halkının büyük bir mücadeleyle ortaya koymuş olduğu 14'te 14 zaferini bir türlü hazmedemeyen, yine Van halkının iradesine sımsıkı sarıldığı ve Van'ı bir kez daha aslında bu aklın kirli politikalarına karşı kazandığı başarısına karşı da yine büyük bir hazmedememenin sonuçlarını yaşıyoruz bugün. Dolayısıyla Van halkı aslında iradesine ne kadar sımsıkı bağlı olsa da bu sımsıkı bağlı olma halini büyük bir nefret politikasına dönüştürdüğünü bizler 15 Şubat sabahında gördük. Ve biliyoruz ki aslında oradaki uygulamanın oradaki gençleri, 7'den 70'e olan işte anneleri, çocukları, kadınları, herkesi katletmeye geldiklerini gördük. Dolayısıyla hiç vicdanı olan hiç kimsenin kabul etmemesi gereken bir muameleydi o. Burada olan herkesin bu yanlıştır, yapamazsınız. Siz 21. yüzyılda bu kadar barış iddialarının yükseldiği bir dönemde siz bu halkı hala soykırımdan geçiremezsiniz demeleri gerekiyor vicdanı olan herkesin.